Niye ağlıyorsun?
Ağlamam geliyor çünkü.
Neden ağlaman geliyor?
Ama kapıyı kapatmadın diye.
Kapıyı kapatmadın diye ağlaman geliyor.
Evet.
Ama ağlamanı gerektirecek bir şey yok ki. Kapıyı neden kapatmadın?
Kapatmadım.
Neden?
Ama bana koku geliyordu.
He.
Evet.
Ama niye ağlıyorsun ki?
Ama ağlamam geliyordu.
Ağlamak mı istiyorsun?
Evet.
Ağla bakayım.
Ama anne sen kapat videoyu.
<laughs> Niye ağladığını bir anlasam Hiva. Ağlaman geliyor diye ağlıyorsun.
Anne videoyu kapat.
Neden?
Ama anne kapat videoyu.
<laughs> Bir dakika.
Sana bir şey diyeceğim.
<laughs> Tamam dur dur dur. Anneciğim. Ağlama bebeğim, ben senin gözlerinin yaşına kıyamam. Aşkım. Ağlaman geçti mi? Tamam. Tamam biraz. Hivoş ağlama. Senin gözyaşlarına kıyamam ama. Tamam anneciğim. Hadi gel. Ay kuzum benim. Geçti mi ağlaman? Ama yeter. Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım, tamam mı? Hadi gel. Gel. Hadi koş elini yüzünü yıkayalım. Bak Arin de burada üzülüyor. Abla niye ağlıyor? Abla. Hayır.
Baba, baba,
Ne oldu anneciğim? Baba mı kızdı? Abla niye ağlıyor? Abla. Hadi ablayı öp. Ablayı öp anneciğim. Ablayı öp. Hadi. Ablayı öp. Ablası gel öpsün seni. Gel. Hadi ablayı öp Arin. Arin ablayı öp. Bak abla ağlıyor. Ablayı öp. Öp. Öp anneciğim, abla ağlıyor.
Abla, abla, abla.
Ablası. Abla diyor. Hadi sarılın. Arin öpsün seni. Hadi Arin ablayı öp. Aşkım yeter. Niye ağlıyorsun yeter? Hadi geçsin artık ağlaman Hiva.